Hadi devam. Hadi gidelim. Kemeri. Ben bağlayamıyorum kardeş. Beceremiyorum onu. Nasıl bağlayamıyorum? Bağlayamıyoruz. Dur kemer. Bir şey olmaz. Sen düşmüyorsun. Bir şey olmaz. Sen sıkı sıkı tutuyorsun. Tamam mı? Bağlayamadım. Annen geldi mi bağlar. Sesle. Tuğbacığım kemeri bağlayamadım ben. Ada kemersiz bağlanmam diyor. Çıkmam yola diyor. Sıkı sıkı tut. Kemeri bağlayamadım.
Vallahi ne var onda?
Beceremedim.
İyi değil vallahi.
Hadi.
Bana mı dedin anne?
Kemeri bağlayamadım.
Ha, tamam dur, tutsun ellerini.
Bu, bu çok söz dinleyen bir kız.
Evet, benim kızım çok akıllı.
Ha?
Ada çişin gelirse hemen gel eve.
Ya sen demeden abi kemer yoktu ha.
Tamam, gerek yok. Şeyi, eşarbı bağla anne. Belinden.
Eşarp bağlayalım.
Ha, kırmızı eşarp nedir?
Alt üstüne o dedi.
Ha.
Ha, böyle bağlayabiliriz. Olur. Ha. Evet. Gel.
Tamam.
Tamam, bu da kemer.
Evet.
Çok güzel bir kemer oldu eşarptan. Hadi ellerini yine de tutuyorsun. Eller tutuluyor. Gözlerin bir içim su, içim yandı doğrusu. Gözlerin bir içim su, içim yandı doğrusu. Öpeyim gözlerinden kalmaz gönül korkusu. Öpeyim gözlerinden kalmaz gönül korkusu. Aman güzelim canım, güzelim ben sana yanmışım.
Güzel sözlerine, yeşil gözlerine hep aldanmışım.
Babaanne bitmedi mi?
Artık tutlar dökülmeye başladı. Ağlarımızı sereceğiz.
Bitmedi mi işin?
Şu alttaki tutları süpürmeliyiz ki çürüyüp kokmasın, sineklenmesin. Ne diyorsun Atoş?
Bitmedi mi işin?
Ha?
Bitmedi mi işin?
İşim bitmez ki benim. Seni sallıyorum ya ben. Sen öyle otur Atoş.
Babaanne!
Efendim?
O ağacı ne yaptın ağacı ağacı?
E, bir şey yapmadık ağaca. Evet.
Bitti mi işin?
İşim bitmez benim. Babaannesinin işi bitmez ki.
Bitti işte.
Bitmiyor. Hem yapıyorum hem seni sallıyorum. Tamam mı?
Aa! Babaanne ne anlatıyorum?
Hı?
Ama ben şimdi biliyorum onu. Tamam mı?
Babaanne oraya gitmiyorlar.
Efendim?
Araba çarpar seni.
Oy, annesi kurban olsun ona dikkat ediyorum. Araba gelince hemen kenara çekileceğim.
Bitmedi mi işin?
Bitmedi işim. Bitmedi.
Bitince bana söyle babaanne.
Tamam söylerim.
Ne oldu? Babaanne!
Efendim?
O koltuk mu?
Evet. Evet.
Bas. Yok. Kedi. Kedi! Bak, bir tane kedi geldi gül bahçeden. Babaanne.
Hı?
Bir tane kedi gül bahçeden geldi bu kedi. Gül bahçeden geldi bu kedi.
Beni bekle.
İşin bitti mi?
İşim bitmedi, işim bitmedi. İşi nerede bitsin babaannesine?
Bitti. Ben, ben de iş yapmak istiyorum.
Sen ne yapacaksın? Sen de bundan süpürürsün o zaman.
Hayır.
Ne yapacaksın?
Ben um, çikolata yiyeceğim.
Ne?
Çikolata yiyeceğim. Babaanne.
Hı.
Hmm, oyuncağımı aşağı atabilir miyim?
Hı?
Oyuncağımı aşağı at.
Emin onlara bak anne koca kabri.
Abi.
He.
Abi ne, lütfen abine abile yapabilir miyiz? Bak Kedirgen ön şey yaptı.
Hı. Böyle. Hı.
Ha, hap çive dalacağız. Ben ben seni çevireyim.
Böyle böyle böyle.
Kırılma mı kırıldı? Ha burada.
Hı, hı, hı.
Ha, aha. Evet yere düştü aldım abre Kedirgen. Ondaydı. Hı hı. Ne kırılma? Onun onun. Onun abi.
Dur bakayım, o, o, onun olabilir. Ama bu sonradan takma olabilir. Bu, bu sanki yalama. Bak. Ay konuşa bak, görüyor musun?
Ya bak ne demek? Ha. Tamam da oraya gittim sağlamdı. Ha şimdi Kedirgen buraya düştü.
Görüyor musun? Sen ben haber görmüyor musun? Haberin açısını demiştim. Abi kişi görmüyor musun?
Tamam da eskidi mi yani?
Onu geri dön, ucuma taktı ya. Koy, al, al öyle.
No.
Böyle bir şey anlayacak.
No. No.
Tamam da abicim o onun işte. Onun.
Ya ila kızım bu onun.
E ne?
Görmem sen bunu ha.
E tamam.
E tamam bu sihirdi orada bu bozuldu.
Ha o bozuldu. Tamam. Çünkü buradan oraya götürdüm onu. Ben söyleyeyim onun değil değilsin bana.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Ahmet.
Hayırlı bayramlar Emine.
İyi bayramlar.
Sağ ol gençler.
Ee,
Kolay gelsin.
Abi buna daha işe yaramaz da. Atalım nedir? Atan onu atma, bunu atma. Şunu atma.
Şimdi Orhan oraya bırak diş pasta alacağız.
La oranlara.
Pasta.
Öbür, öbürlerin üstleri. Hepsi bakılacak.
I love you.
Bitmedi mi işin?
Bitmedi babaannesinin işi, düşersen. Düşersen.
Düşman kimin bağlı?
Kemerin bağlı ama bu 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 iyi, iyi bir kemer değil. Sanki düşüyorsun. Çekil arkaya. Çekil çekil, aferin sana. Hadi sıkı sıkı tut. Eller sıkı sıkı tutulsun.
Bitti.
Ya ama amına koydum. Sen saçlarını amına koyayım. Amına koydum. Alıyor bunun üstüne şey. Ha bunların acaba vidaları nerede ya?
Yılan, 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 yılan.
Arı vız vız vız.
Vız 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 ayı anne
Vız vız vız.
ayı vız vız. Babaanne kemerimi aç.
Ha.
Ne oldu kızım?
İnecek misin?
Çişin mi geldi?
Hayır kemerime bağla.
Ay, inecek misin?
Bağlı kemerin.
İnecek misin?
Kemerime.
Bağlı kemeri.
Bak.
Kemerin bağlı anneciğim.
Ha bağlı da.
Bu değil.
Diğer kemer bozuk bozuk.
Öbürünü bağlayamıyorum, o bozuk. Sallayan.
Öbürünü bağla.
Sallayan. İne, inmek istiyorsan indireyim seni.
Öbürünü bağla. Öbürünü bağla.
Onu bağlayamıyorum aşkım, vallahi billahi.
Anneciğim o kemeri bozukmuş, tülbentten sana kemer yaptı babaannen.
Aha bak sıkı sıkı.
Aferin size, ne kadar iyi fikir.
Evet. Sallayan mı?
Evet. İşim bitti mi bitmedi mi bitti.
Ne koyacak?
Salla kendini.
Bekle be. Bekle be.
Babaannesi bir tane salla bırak.
Ha o. Şimdi ha oraya bir tane. Ha buraya bir eşek. Bir koltuk, ha koltuk biraz.
Ha.
Koltuk da burada olmayacak gelin.
Koltuklar zaten orada oturmak. Koltuklar oturmak için koyacağız. Şimdi değil ya. Şimdi koltuklarla ne işi var onun?
Ağın üstüne diyor, altına diyor.
Yok.
Olmaz ağla.
Dört tane yapıp koysak koyarız bence. Yani iki, dört tane koysak da bir şey olmaz.
Nereye?
Dört koltuğu koyup da bir şey eğer gerekirse koysak bir şey olmaz. Ama yani şimdilik değil.
Niye eşek olur, niye eşek olur?
İşte ne koyacaksa yediyse yedecek. Bazen bir oluyor yerler ya. Evet. Ne kan girdi. Teyzem mezarına da gitmedim. Anneme. Aman teyzem mezarına. Gidelim senin annenden gidelim teyzeme. Ama bak gidecek abi gelecek.
Bitti mi işin? Bitmedi işim. Bitmiş. Bitmiş.
Kadın çilede gitti mi acaba?
Yok.
O yalama yaptı, yalama.
Yalama yapmış.
Salona düşer.
Koydum hani oraya şimdi alacak bir şey oldu ya.
Sen ne yapıyorsun şimdi? Ne yapacaksın?
Ha onlar kesin tüylerin takılmasını alırlar da yavaş yavaş.
Hmm.
Takılar maklar hazırlayalım bir şey koyacak vaktinde.
Tamam.
Emin o takıları al.
Getireyim mi buraya?
Şeylerin üzerine koy bakayım bunlar sen ha buraya gel önce keseyim de.
Niye yapacaksın onları? Niçin kalkar?
Bile ne var var değil, neyse.
Yani ha buraları takılı ağlara da ben keseyim.
Onları ağların altına niye koyuyorsun?
Ne bileyim.
Ama bunları koymadım, bilmiyorum.
Ne? Eşekleri mi?
Hı?
Koyacaksan.
Bilmiyorum ya.
Nereye koyacağız?
Nasıl güzel, çok güzel ya. Ya hepsini bu kadar ne kadar büyük güzel ya.
He he.
Ya kurban olsun daha yeter yarattın beni ya. Değil mi? Çok güzel ayakların var senin. Çok güzel.
Miau. Miau. Bitmedi babaannesinin işi. Bitmedi. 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 Woo! Abi bunlar götürün sen ayarla. Nereye koyacaksak yaparım. Yorgunum dostlarım, yorgunum artık. Vefasız yıllara dargınım artık. Hoppa! Bitmedi babaannem işi biter mi? Bitmedi. Bitmedi.
Burak, Burak neredesiniz? Siz de gelin. Burak sana ada salıncağı verecekmişsin Müstet. Değil mi?
Anne,
Ne ne? Ne? Öyle mi? Bunu vermez misin Burak'a?
Vermedi.
Verirse biraz da o sallanır. Sıkı sıkı tut.
Aleykümselam.
Sıkı sıkı tut. Hoppa. Yoğun çalışmalarımız var. Pekmezimizin altına ağ gereceğiz. Onu size göstereceğim. Bunları şimdi hazırladık. Bunları Adoş'la sadece sallanmaya gitmek girmiştik ki çıkmıştık. Bir sürü iş yaptık. Çiçeklerimiz bittiler. Çok güzeller. Çok güzel köyümüz. Geliyorum Adoş, sen öyle sallan. Çiçeklerimiz. Bunlar açınca çok güzel olacaklar. Bakın bunu ağaç kovuğuna diktim sevgili dostlarım. İşte. Dağlara, tepelere yazın du. Olur mu yazın duman olur yazın. Geliyorum Adoş.
Gel.
Dur sallayayım seni. Gideyim. Hadi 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 hadi. Bitmedi babaannesinin işleri. Bitmedi.
Bitti.
Sıkı sıkı tut ellerini. Koltuğumuzu buraya aldım. Tutun altındaydı çünkü tutun altına ağ sereceğiz. Bir de tut döküldüğüm ballanır, hiç olmaz. Buraya bir elma ağacının altına aldım onu. Yani izne çıkacağım pekmez yapmak için, yıllık izninden kullanacağım ama bunu oturacağım, oturmak için koydum buraya ama bakalım kaç gün önce oturabileceğim. Her, her gün bir akşamüstü bari bir oturacağım, onu hedefliyorum. Bunu başaracağım ama daha koltuklarımın üstüne koltuk minderlerini falan koyacağım. İşte öbür tutlarımız da bunlar sevgili takipçilerim. Adoş sakın sal. Hiç kalkma, geliyorum, tamam mı? Aha, öbür tutlarımız da bunlar. Bunların aklını da yapacağız. Hepsini sizinle paylaşacağım inşallah. Hı hı.
Sadece dışarı aday sallamaya çıktım. Adoşu sallamaya çıktım. Yaptığım işler iş yapmadan durulmuyor köyde. O da diyor bana babaanne işim bitti mi? Ama bitmedi. Ama tekrar cana ben videoyu bitiriyorum bu arada. Hepinize kucaklar dolu selamlar, sevgiler. Videomu sonuna kadar izlemeyi, beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Bu size maddi manevi bir külfet değil de sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum sizlere.